Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu kötü takımı iyi takım yapmaya çalışacağız. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Şimdi direkt kalemizden başlayalım. Kaleyi ben şu çeç koyacağım. Önce güzel bir takım. Güzel bir isim. Şimdi bunu buraya da Ronaldinho'yu koyacağım. Böyle. Takımımızın değerine bakalım. Evet, takımımızın değeri milyona yaklaştı derken evet. Bakın, takımımızın değeri bu kadar. Hemen santraforu değiştirelim. Onun yerine de Ronaldo koyalım. Ve sonra yedekleri de koyacağız derken milyon oldu. Senin yerine bunu koyacağım. Yani Muhammed Salah. Messi'nin yerine, hayır, tabii ki. Seni mi koyayım? Evet, takımımızın değeri birazcık daha arttı. Ve yok. Artı 2 alıyorum. Artı 2 alıyor lan. Abi. Ses geliyor. Olmaz. Şimdi sıra SDB'de. 116'lık varmış, hemen koy. Takımımızın değeri 2 milyon oldu. Tam da şurada 2 milyon yazıyor. Evet. Bunu koydum. What the fuck? Ben bunu koydum. Ama değeri az işte. Ofra. Evet. Ve Kimmich koyuyordum ben. Öyle hatırlıyorum. Evet. Burada. Allah. Şimdi sıra yedeklerde. Yedekler olmuş mu ki? Bakayım. Evet.
Ronaldo'nun yedeği. Ya yeter ya. Lan bir dakika lan. Bir saniye. Buraları keseceğim. Artıyı alıyorsun. Bir şey olmadı ama. Sen yedeklerdesin. Bir de Kane koyalım. Hemen hemen hemen. Sonra videoyu kapatalım. Ben Messi koyuyordum yedeklere. Ronaldo'nun yedeği o da. Bu arada ben bir tane video yaptım. Ya ben Joao Pedro çıkarttım ama videoyu açmamış. Evet. Takım bu. Sizi çok seviyorum. Bay bay.